Evet arkadaşlar merhaba. Akım sağım sonrası bir arımızı daha kontrol ediyoruz. Yalnız bu çok hırçın bir arı. Yani müsaade etmiyor. Yani şöyle elimi vurunca kalkmayan arı da var. Yani şuna bakın. Hayvan sokmak için yer arıyor. Böyle arı da var. Arkadaşlar şu ilk iki çerçeve stok çerçevesi açmıyorum bile bilinçli olarak. Burada yine stok var. Yavru göremedim. Göz balı koymuş, artı sırlı bal var. Bunu şöyle koyalım. Hayvan çok hırçın. Yani sakin arıları görünce şu arılar vallahi insana kendini sorgulatıyor. Ne kadar kızdı. Tamam oğlum, yemeyeceğiz seni. Bekle, besleyeceğiz seni, besleyeceğim bir de güzelce. Az sakin ol ya. Ah. Tamam kızım, tamam, sakin kızım. Sakin, sokma kızım. Bir yavrularına bakacağım. Evet, boş bir çerçeve. Günlük yumurta görmeye çalışıyorum. Evet, kurtçuk gördüm. Günlük yumurta da gördüm sanırım. Evet, bu komple yavrulanmış bir çerçeve. Muhtemelen bunda yavru yoktu ama birebir teşvik beslemeleri sonucunda bu çerçeveyi yavru doldurmuş. Güzel bir yavrusu var. Şu maske olmasın var ya, beni yiyecekler, yiyecekler, bitirecekler. Buradan eve göndermezler. Hastaneye dahi gidemem. Yarı yolda herhalde geberir giderim. Kızım yapma, yapma. Kızım gideceğim, vallahi gideceğim, söz. Ama sizi değiştireceğim seneye. Evet, komple çok güzel seleksiyon çerçeveyi şu şekilde bakarsanız yavrulamış, yavru atmış. Yani komple yavrulu. Bunun bir yanındaki çerçeve de yavrulu. Bu arı 9 çıta ama 9 çıtaya da sıkışmış. Çok da güzel bal aldığım bir arıydı bu. Yani bir de şu var. Çekmecesini kontrol ettiğimde arının varroa yükünün de diğerlerine nazaran daha fazla olduğunu gördüm. Arının hırçınlığının bir nedeni de bu da olabilir. Arı Evet. Çok güzel bir yine yavrulu çerçeve. Şöyle gösterelim. Burası da yavrulu. Vallahi korkarak hareket ediyorum. Hareket edemiyorum. Yavaş olmama rağmen yumruk indirir gibi var ya, maskeye patır patır vuruyorlar. Yapma kızım. Tamam, sakin. Duman mı istiyorsun? Tamam, sana duman vereyim. Oh mis mis mis, kendine gel. Hadi bakayım. Kafayı bulun. Tamam, bu da son. Vallahi bunu da çekeceğim. Yavru varsa var, yoksa atarsın. Bir şey olmaz. Dur kızım. Ah. Sokma bir daha. Yapma. Özür dilerim. Tamam tamam tamam. Vallahi bunu da çekeyim gidiyorum. Bunu da çekeyim gidiyorum. Bu son, bu son, bu son, bu son. Vurma. Vurma. Evet, güzel. Yavruyu sökmüş. Yerine güzel günlük atmış. Tamam, bu kadar. İşte vallahi benim işim bu kadar. Tamam, şimdi düzeni vereyim. Çerçeve düzenini vereyim. Gidiyorum kız. Gidiyorum, sana çok güzel birebir şerbet getirdim. Çok güzel hem de. Çok beğeneceksin. Seveceğini biliyorum, o yüzden getirdim. İçine bal bile koydum. Tamam. Tamam. Tamamdır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu da son. Bunu da koyayım. Sonra seni rahat bırakacağım. Hadi kızım. Haydi kızım. Bunu da koyayım. Dur. Bunu koyamıyorum. Allah, ortalığı karıştırdık. Sıkıştırmam lazım. Çünkü çerçeve gitmiyor ileriye. Arı coştu. Arı coştu. Tamamdır. Güzel. Ya. Dur. Dur. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Tamam, çok kızdınız biliyorum. Benim de ellerim acıyor. Ellerimi soktunuz. Tamamdır. Şimdi son bir müdahale daha yapacağım. Çünkü seni kızdıran üstündeki pis böcekler olabilir. O pis böcekleri alman için şundan bir tutam verelim sana. Hop. Anam. Tamam kızım. Hop.
Tamamdır. İşte bu kadar. Bak şimdi. Bak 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 bak, söz verdiğim gibi. Söz verdiğim gibi. Ah. Sana bunu söz vermiştim. Fazla kalırsa eğer bir tane daha vereceğim sana. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Gazamız mübarek olsun. Hop kızım dur. Ölmeyin, aman ölmeyin. Bal akımında ben bu arılara maskesiz bakıyordum. Ama şimdi ne mümkün. Adamı yerler. Tamamdır.